Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Bu akşamki videoda ben yoğum. Yağız taktikalle atmak için tek kurşun yapıyor kendine. Yap oğlum, bir seyredelim. Nasıl yapıyorsun? Şöyle bak bakayım bana. Bir abilerin seni görsün. Üstten beri, kolu üstten beri. İlk önce bas, ondan sonra yap. Tamam, ver bakalım, göster. Dur bakayım şöyle net diyor mu?
Küçük lambası var. Saat üzerinde çalışmak için üretilmiş.
Yan çevir şöyle. Bakalım şöyle. Evet. Aynen yerine.
Kuyumcu lambasının ortasında büyük
Yerine koyalım. Yap bakayım.
iki adet küçük ampul bulunuyor. Alışılmadık bir tasarımı var. Çok iyi durumda ve orijinal boyasına ve bütün parçalarına sahip.
İlk önce bastırmayacaksın.
Bu ürün
Çevireceksin. Evet.
sadece bulabilir.
Bakayım.
Bunun fiyatı nedir peki?
135.
120 olsun.
Evet, net dedi. Yap, devam et. En son hepsine bakarız.
Ninja Warrior Amerika geri dönüyor. Geceye hazırız. Nefesler tutuluyor.
Ver bakayım.
Oh!
Evet, canım acıdı ama buna değer.
En zorlu
Yap yap, devam et.
en güçlü rakipler. Bu gözler daha neler görecek. Mücadele ediyor. Ninja Warrior Warrior Amerika yeni sezonuyla 6 Kasım Cumartesi 18.20'de.
Devam et. Koy, devam et. Al, bunu da koy. Artık kendi kurşununu kendi dolduruyor.
Zen Baget Pırlantalar şimdi çok özel fırsatlarla sizi bekliyor.
Evet.
Sensiz olmaz. Cüzdanımı unutmuşum ya. Aa, ben veririm şeker. Olur mu komşum? Ay ne şapşalım ya. Telefonum yanımda. Bonus Flash'tan QR öderim. Taksit yapalım lütfen.
Kartınızı cüzdanla çıkarmanıza bile gerek yok. Üstelik Bonus Flash'la yapacağınız her alışverişe %10 bonus var.
Şimdi şöyle yap, bak göster. Ayarını yaptık. Kaldır yukarıya kolu. Kaldır kaldır. Yerine oturtur. Heh. Şurada stoper var. Stoperle son noktasını bulduk. Ayarladım. Kurşunları Yağız dolduruyor. <clears throat> Doldur oğlum.
Dakikalar içinde evinize getiriyor. Kapına gelen çarşı.
Şöyle bir netlim şurayı. Heh.
Önce hayallerin yola çıkar. Uçar istediğin yere. Hayallerini gerçekleştirmek için.